Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar geldik yine tavuklarımızın yanına. Bakalım tavuklarımız neler yapıyor. Çıkartalım. Hemen bakalım. O Prenses ve Nazlıcan da artık tavuklarla uyum içinde. Maşallah. Evet. Tavuklarımız gayet iyi. Şimdi civcivlerimizi de çıkartalım. Gel. Aferin size. Çık çık hadi çık. Çık kuzum çık buradan. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Bunların makarnalarını da alalım. Gel. Bile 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 bile. Gel. Bile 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 bile. Gel. Gel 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 gel. Bile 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 bile. Gel. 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 Bile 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 bile. Gel. Gel. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Evet, kara kız yavrusunu korkuttu hemen. Kendi yavrusuydu o. Kara kızın yavrusu.
Oo. Arkadaşlar <laughs> sarı kız kara kızı acayip bir şekilde kovaladı, uzaklaştırdı. Evet. Jilet sarı kıza yaklaşmaya çalışıyor. Maşallah civcivlerimiz her geçen gün büyüyor arkadaşlar. Prenses ve Nazlıcan da dolaşıyorlar. Evet, Jilet'e bayağı bir alıştılar onlar da. Maşallah. Tavuklarımız hemen yayılıma geçtiler. Otlamaya başladılar. Gel. Maşallah. Bakalım kümesimizde. Evet. Jiletle kardeşler çok yanaşır arkadaşlar. Prenses ve Nazlıcan. Diğer tavuklar tabi biraz onları korkutuyor. Bak, bakın prenses kaçıyor. Evet, şimdi bir bakalım. Kümesimizde yumurta var mı? Eksik yedik var mı? Evet. Bu arkadaşlar yemlerini dökmüşler. 2 adet yumurtamız var. Ben size yem verir miyim hiç? Siz bu yemleri dökerseniz böyle. Vermeyeceğim size yemimi.
Çok güzel. İmle oyun oynamışlar resmen. Yumurtalarımızı da alalım. Maşallah atakslarımız bayağı büyütmüş yumurtalarını. Çok güzel sular da var, her şeyler de var. Evet, burada da var her şey. Burada da var. Şimdi burayı kapatacağız. Birazcık kapatalım. Bili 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 bili. Gel. Bili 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 bili. Gel. Bili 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 bili. Gel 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 gel. Makarnaları bunlar bitirdiler. Hadi siz de gelin. Sarı kız arkadaşlar tüylerini tam anlamıyla çıkardı. Çok güzel oldu. Yumurtlamaya başlayacak. Bili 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 bili. Gel Jilet gel gel gel. Jilet gel Jilet gel. <laughs> Çok güzel olmuşlar ya maşallah. Jilet gel Jilet gel. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.